Kaptan tebrikler. Çok net bir galibiyet aldık yine. Güzel de bir golün var. Nasıl değerlendireceksin karşılaşmayı?
Öncelikle galip geldiğimiz için çok mutluyum. Yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. Taraftarlarımızın desteğiyle bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Onlara teşekkür ediyorum ve onlara layık olmaya çalışıyoruz. Gol attığım için de tabii ayrıca sevinçliyim. Takımıma golle de katkı verebilmek benim için çok güzel bir şey. Güzel gidiyoruz inşallah. Sonuna kadar böyle devam eder.
Golden sonra bir sevinç gösterim vardı. Özel bir durum muydu o?
Hangisi?
Gol attıktan sonra tribüne geldin ya.
Buradayım der gibi.
Buradayım.
Yani öyle bir şey evet zaten.
Onun bir anlamı var mı diye sordum.
Evet, buradayım.
Buradayım.
Ben buradayım ve şampiyon olacağız.
İnşallah. Tribünler için neler söylemek istersin? Cumartesi gündüz maçı çok soğuk olmasına rağmen yine bütün stat hemen hemen doluydu.
Evet, gerçekten Onlara gerçekten söyleyecek hiçbir şey yok.
Güzel bir destek verdiler.
Görüyoruz zaten. Hem kupa maçı olsun, hem lig maçı olsun. Gündüz, gece, hava soğuk, sıcak hiç fark etmiyor. Bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Dediğim gibi röportajın başında da söyledim. Onlara layık olmaya çalışıyoruz.
Kaptan, rotasyon anlamında da bugün 3 tane farklı oyuncuyla çıkıldı ilk 11'den. Baktığımızda da onlar da çok iyi görevlerini yaptılar. Kadronun geniş olması sizi rahatlatıyor mu?
Tabii Eren kardeşimizin milli takıma gitmesinden dolayı orta sahada farklı bir kontenjan oynatmak durumunda kaldı hocamız. Ama biz bir aileyiz. Oynayan, oynamayan, sırasını bekleyen, sırası gelen, herkes elinden gelen özveriyi ve mücadeleyi gösteriyor. Takımdaşlığın ana sebebi bu zaten. Başarılı olmak istiyorsak hepimiz bir aile olmalıyız. Ve onu da başardığımızı düşünüyorum. Bugün oynayan, sonradan giren, bize yardımcı olan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler.